Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Tekrardan merhaba. Dün birazcık video çektiydim. Videoyu da atamadıydım. Dün babam ameliyat oldu. Açık kalp ameliyatı oldu. Dün saat 8.30'da diye girdi ciğerim babam. Saat 3.30'da diye ameliyattan çıktı. Yani giren çıktı, giren çıktı, giden gitti, giden gitti. Bir biz kaldık. Kardeşim, ablam, ben, gelinimiz. Doktorlar çıktı. Doktorların yanına vardık, konuştuk. Biz elimizden geleni yaptık. Şimdi dedi size dedi bilgi veremezdik. Uyanırsa uyanacak, uyanmazsa dedi dua edin, dualarınızı esirgemeyin babandan dedi. Bize bir bilgi vermedi. Şimdi dedi biz ne desek yalan olur dedi. Daha yeni ameliyattan çıktı. Biz elimizden geleni yaptık dedi. İş kanamazsa dedi geçirebilir dedi. Boynundan ameliyat oldu, damar orada bir sıkıntı dedi. 3 tane kalp damarlarında işte şey var. Neydi sen orasını diyemiyorum ben.
Ne?
Kalbine giden 3 tane damarlarda şeymiş, tıkalıymışmış.
Üç damarı tıkalıymış he.
Ondan sonra beyne giden şah damarı, yani boynunun arkasından da ameliyat oldu babam. Kurban olduğum Allah buradan yine diyorum yine hastane köşelerinde yatan bütün hastaların içinde babama da şifa verdi, versin de herkesin yar ve yardımcısı olsun bacılarım. Dün de video atamadım. Baba acısı pek zormuş. Babalarımızın, analarımızın sağ kıymetini bilelim. Dünden belli yani iki bacı bir kardeş yandık yandık söndük. Ateşimiz yandı, dumanımız çıkmadı. Sabahlara kadar yani uyuyamadık. Ağlaya ağlaya içimiz dışımıza çıktı. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Sadece dua etmek geldi. Tansiyonum çok yükseldi. Gece ben Hüseyin hastaneye götürdü. Öyle bir zor ki kurban olduğum Allah. Hiçbir evladın yani ananın babanın ciğerini yakmasın. Baba acısı pek sorunmuş. Bak yine diyorum yine sağlığınıza dikkat edin. Herkes sağ annesinin babasının kıymetini bilsin bacılarım, kardeşlerim. Yarın dedi size bilgi veririk dedi. Sabahına Melesa'yı okula hazırladım. Hüseyin Usta da bugün işe gitmedi, Allah razı olsun. O da çok seviyor babamı. Ben dedi senden de çok üzüldüm. Babana dedi babamı çok sever Hüseyin Usta da. Biz erkenden geldik. Ablamla kardeşim gelmedi, biz onlardan önce geldik. Doktorun yerine gittik. Orada sekretere sorduk. Orada sekreter de söyledi işte dünkü ameliyat yaptı doktorlarla dedi işte o hasta hakkında konuşuyorlar. Üç doktor bir araya geldi dedi. Yani utanmaya kaldırdım. Vallahi kapıda şöyle dinliyorum. Doktor çıkınca da utandım. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim diye. Doktorlar çıktı, sordu. Eşim de sordu, ben de sordum. Önce ben sordum. İbrahim finansım dedim ben kız olurum hocam. Dün geldik bize bilgi vermediniz. Dualarınız eksik gitmem dediniz. Babam nasıl dedim. O da baban uyandı dedi bacım dedi. Öyle dedi uyandı babam dedi. Baban atlattı dedi. Halil amca bizi de şok etti dedi. Allah razı olsun. Bütün nerede ne kadar doktor varsa Allah 7000 kere razı olsun. Düğüne durdukça dursunlar, altın diye kavcadıklar, demedim kum diye kavcadıkları altın olsun. Çok güzel moral verdi. Halil amca dedi bizi şok etti, şaşırttı. Halil amca dedi uyandı dedi, bir sıkıntısı yok dedi.
Ben de onlara dedim işte hocam Allah razı olsun sizlerden. Yani nasıl anlatayım ki öyle bir duyguluyum, öyle bir içim dolu ki bacılarım ağlay ağlay gözlerimde 2 gündür yaş kalmadı. Hüseyin Usta beni gece de hastaneye götürdü. Tansiyonum yine benim tavan yapmış da 19'u aşmış. Orada bana bir dil altı verdiler, bir diye hap verdiler. Şimdi ise moralim azıcık düzeldi. Dua edelim bütün hastanede yatan insanlara. İçinde babama da dualarınızı esirgemediniz. Esirgemen de bacılarım, kardeşlerim. Kardeşimi aldılar şimdi tek dikiş alıyorlarmış. Onu da üstüne başına giydirmiş işte önlüğüydü, kakoş mu kaşkon mu adına diyeyim bu.
Diye bileyim ben.
Eldiveni de giydirmişler. O kardeşim de çıktı baba şey bacım dedi. Ablama da bana da babamız iyi dedi. Gülerek çıktı. Dünden belli çoluğun çocuğun gözünde zaten yaş kalmadıydı. Açık kalp ameliyatı olan da herhalde doktor söylemiş kardeşime. Haşlama yumurta istemişler. Kardeşim haşlama yumurta ne almaya gitti. Kelle paça çorbası. Ondan sonra karton bardak, poğaça.
Poğaça.
Ben de onları aldım gidiyorum babama. Babam zaten dedi ben görüşüne geldim evet yoğun bakımda 5 dakikalığına diye beni aldılar. Giderken kızım diye çığırdı. Buyur baba diye geri döndüm. Ben Allah'ın izniyle bu ameliyattan kalkacağım kızım dedi. Babama gereken simit şey poğaça aldıydım, muz aldıydım, gecelik takımı aldım, ıslak mendil aldıydım. Ona da bir sevindi, bir sevindi. Yine diyorum yine.
Neyse sonra konuşalım ya.
Eve vardık mı diye görüşmek üzere. Allah razı olsun sizlerden bacılarım. Bugün çok mutluyum. Babam uyandı. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Şimdilik hoşça kalın.
İşte dedeyle ikisini kazı yeri gördü şuraya kadar. Ben 2 saat yine geldim diyor. Benim yemeğim 500 lira diyor.
Aman o.
Lan he oğlum gitme. Bizim burada 250 lira yemeğe. Yok dedi. 500 lira dedi. Ben 2 saat yere getirdim şeyini.
Sen mi getirdiydin?
He.
Kim öyle? Kim o?
Lan kafası kırığımış ne bileyim abi ya.
Sen tanıman ya.
Tanımam ben de tanımam da. Katıl. Aman dedim bundan erkendi daha ya.
Cin olur tanımıyorsun.
Aman dedim oğlum. Avrada dedim sen 300 lira
Cin oradan mıydı?
Yine orada, yine orada.
getir. Şunu götür şeye teslim et. Hüseyin'e teslim et. Götürürler teslim ettiler bana. Sen diyor hücuma git diyor.
Sen elma mı yiyorsun?
Ben hücuma götür diyor şeye.
Senin gelmedin çek.
Sana diyor hücuma götür ben diyor. Selman mı Selman mı ona?
Ben hiç ötene giderim.
Kırma lan lan.
Lan oğlum diyor bunu ama bunu götürün şeye teslim edeyim dedim ya.
Hüseyin video açık.
Şeyine.
Hilmi'nin oğlu mu diyorsun sana?
He.
Haşim oğlu mu?
Kınık Kamil var ya, Kınık Kamil'i bilir mi?
He.
Davulcu.
He. Onun torunu mu?
Onun torunu.
Onun torunu he. He.
Ben bilmiyorum ya.
Hüseyin yedin elmayı. Hadi şunları bir götürelim.
Ha? Vallahi öyle diyorsun. Verdik 300 lira da gitti. Şöyle teslim etti.
Alper çekil de şu elmaları çekeyim.
Dedeyle biz de kapattık ikimiz üstüne.
Buraya yapak hani.
Nur he, nur elim. Ben 2 saatine geldim diyor. Ben Aksaray'da diyor 2 saatine 500 liraya gidiyorum diyor.
Yalan söylüyor.
200 lira, 2 saat 300 lira mı aldı gitti?
Niye bileyim abi.
Ben bir şey gitme şunu kes.
Vallahi dedi ben ustayım dedi Selman da.
Destleri getireyim sana de. Altına toplasın şunun altını.
Ben yanımda işçi götürüyorum akşama çarpıyorum 250 lira yemeğe bizim burada dedi.
Al gel ben sana dest hazırlayayım hemen.
Bilmiyorum dedi. Aman ne 300 lira olsun ver avrat geçsin. Şöyle teslim edin. Teslim ettiler de aldı gitti. Allah.
Hüseyin konuş.
Hey. Elmacı olduk bu sene.
<laughs>
Valla. <laughs> Aksaray'dan geldik valla.
Kim o?
<coughs> Biz kop kopmayla.
Kime diye konuşuyorsun oradan?
Hı, canlı yayına konuşuyorum.
He.
Yer mi?
Hastaneden geldik, buraya geldik de.
Hastaneden geldik valla, araba neydi arızalı, sanayiye koyduk.
Doğru abi doğru doğru.
Arkadaşın arabasını aldık geldik buraya hani iş görülsün diye.
Doğru doğru.
Hadi şey de şunlar bir şeydin Alper'inen.
Hadi Alper. Gel Alper kardeşim benim gel.
Bir tane alsın, o da götüremiyor yazık.
Yazık onu götüremez kurban olayım.
Bir tane şu küçüğünü verirsen şu küçüğü.
Onları götüremez. Götürüyor saçıyor bileken kuzum ya.
Üçüğünü al bir tane al.
Şu küçüğü al, arkanda küçük var onu al.
Ha, şunu al bir tane al. İki
Küçüğü alsın.
Bir al, bir al
alma bir tane al. Ha.
Hı?
götür.
Ha tamam o, tamam Alper onu döksen.
Sen daha küçük bir tane götür.
Çığınama kuzum çığınama.
Tek tek götür. Ha.
Yazık bir şey bilmiyor ki.
Yazdık ya küçük ya.
Hüseyin'in kapıda oynayıp dönüp duruyor zargı aldı gitti gitti.
He he.
<laughs> Hüseyin ırgadığı işlerken bir kuşu tutup da kelleye bağladıklar kelli koparsa fayda demiş.
Şöyle göster, sen biraz şey,
He.
Onun ise bir erkek götürse fayda dedim zaten.
Vay.
Amazır'da elma çekme de varmış kaderde.
Vallahi elma çakma da var abi. Nasip nereyse oraya gidiyor işte.
He.
Tamam hadi o zaman onu götür. Bu görmüş olduğunuz yerde bir elmalık.
Alıyor mu elmaları yerde elmalar ne alıyor mu?
Kim?
Alıyor. Serkeler neye?
Kim, Alper mi?
Yo yo, telefona diyor.
Ha şey, telefon mu?
He.
Alıyor. Ona Serpil bakar akşam.
Serpil bir aradı niye demedi elma topla diyorsun sana diye.
Görmedi mi ki? O zaman bakmadı. Baksa görürdü o. Bakmadı o zaman. Baksa görürdü o.
Biz aradık da.
Elma topladı yok diye.
He.
Aynen. Abi bin.
Bineyim mi?
Biz elmamızı topladık. Ahmezer köyünden gidiyor. Ali amcanın elması bitti. Yarın da kendimize de toplamaya geleceğiz. Bir de şöyle size Ahmezer köyündeki camini bir göstereyim. Köpek de kapar da. Burası Ahmezar köyü.
Ali, efendim de bu Ali. Gelmeyeceğim işim var ha. İşim var, Ramuk var ya, bir arabasına kum getireceğim. Ramuk, Ramuk.
Bekir emmi.
Kimin Ahmet Ahmet
Merhaba, nasılsın?
İyi olmaz. Duman etti, var mı yok mu? Motor aldı. Borcu sattım, 4 lira 5 motor. Aldı Ramuk'u da ele verdim. Baba işte baba. Kamyonda dur. Aa dedim, ben işim gücüm ben buldum. Aa oğlum beni savcı delisi. Daha telefonu sattım, iyiydi. Acele Ramuk. Şeyden, demir, aklına gel, hiç bağlamadım.
Hadi bir kahve pişirin de içelim de gidelim.
Nereye?
Gelin kahve içelim de öyle gidelim.
Kim pişirecek?
Sen pişirin ya.
Ben tanıyamadım yengeyle, sen
Benim avrat olur o.
sen
Demirci köylüler misin?
sen şeyin, kimin oluyor?
He? Ben avşarlardanım ben, sen bilmem. Sizin evde az mı çalıştım ben? Güllüğünü neyle ben bilirim de sen nasıl beni bilemiyorsun?
Ya biliyor da ben ne yapayım, ben yediğim ekmeği unutuyorum, unuttum onları. Bir on şeyi gördüm, Ali Rıza'nın oğlunu. Evde ne yaptı bak, şurada çalıştı, burada çalıştı, bir on ağaç gibi. Lan ben gireyim mi dedim, ne yapayım? Lan baktım, kimin o zaman? Ay, la oğlum evimde ben de giderim, evim var daha onun ben.
Bir üç tane kardeş gitti. Kolay gidemez.
Doğru canım doğru.
Ben mahvoldum, battım ama malım var, param var, hep hava hava.
Doğru. Hava tabii.
Ne? Kim Allah kimse ben şu Ahmet'e girdi yazdım. O imam adım Bekir çağırdı. İmam Bekir itler bak ayağa kalkıp çağırdı mı? Şeyden bakan biri. Yavranıyorlardı. Çocuğun cemaatine gidecek resmi zaman önü basıyordum. Bu çocuğun okulası düven oldu mu, diyen oldu mu, kim kabul edemem. Ya yaşlan, yaş ya.
Yaşlandın öyle olur.
Ne? Gene çok şükür.
Gidelim ya haydi.
Çok şükür tamam.
Bir iş gücü Ahmet'e size düşmanım olsun, anam bacım karışım hepsi Balkocan İmam Mekke'de derim yok, gelin güme girmem. Bu benim hemen gelin bir yere gidelim. Girmem gitmem kimsenin evine.
Doğru doğru. Alem Bey biz gidiyor.
Gel lan gayrı gelim lan.
He?
Gayrı gelim gel.
Şu gelinin hayvanları varmış. Hayvanları gelmiş sığırdan.
İyi hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bak Ramı ne dedi? Sonra Ramı boşta mıymış?
Robot boş değil mi diyor? Boğum doluymuş.
Hadi yeriz. Yani Allah canınızı alsın hadi.
Kulli nene ne oluyor Kulli nene?
Şimdi Ağaçköy'e geldik beraber.
Öyle mi?
Motor aldık. Yeni aldım. Öte 4 de bak. 640'lık Ferguson, Ford. Hepsini sattım. Bıraktım reçberi. Durmadı ben bu oğlan. İşte böyle geldim. Bir motor şurada o da şeyin oğlu. Bizim emmimin oğlu. Daha şu 100 liraydı oğlum. Şu halini şu oğlan bir elmanın evim o var. Şu 100 lira git iki dön geldim. Ya da bir araba halik var onu at yeri istedim. Tek bir el arabası. Yok dedi. Gittim el arabası aldım. Geldim tek Allah bile 3 el arabası yokmuş Halik. Gelin işte şöyle şey elin kızını ne yapacak? Taş var diye bir şey vermeyecek adam.
He.
Gittim aldım geldim de motoru itti aldım kapıya koydum.
İyi sen alın ben biliyorum Bekir mi sen hadi.
İlin laf adamı mal sahibi der dayı.
Aha bak en zengin. Şimdi şuradan kahan diyorum. Ana avrat şu olsa bir de kapıya çıkmaz gösterenler. Şimdi eve geldiler miydi? Bekir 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 ağlaşırlar yanıma geldiler.
Doğru doğru. Bir şey olmaz ki. Hadi.
Önce göster nereye göstereceğiz
Buraya Tosun emmi'nin evi işte.
Biz Ahmezer'den önce köyümüze doğru gidiyor değerli izleyicilerimiz. Bu arada da akşam oldu. Herkese de iyi akşamlar.
İş varmış ya korktum ya.
Sıkı tutuyor telefonu.
Ya Bekir emmi'nin evi şura işte bak şura.
Yürü.
Şura. Gullu nenenin evi, Bekir emmi'nin evi.
Alper, yoruldun mu?
He. Sen?
Ben de sen. Yorulmadın mı?
Gördüm.
Alper bir iş görmedik ya.
Ses düşene. Yoruldum da Alper.
Şu üç katlı binayı yalnız suladım ben. Hani gözümden bir arı soktuydu ya beni.
Ersok'ta geldiydin iyi.
Ha, o zaman ben bu binayı sulayıyordum.
Hangi şurayı?
Şurayı diye bir şey var.
Şurayı değil mi? Sen buranın dışı taş mı? Rengi mi öyle şey?
Nevşehir taşı.
Soğan esti mi bunu? Çok pahalı olur.
Şurayı ben suladım.
Nereye?
Şurayı işte ya. Daha aşağı tarafları yaptığımız binaları bulursan dolu. Alper kardeşim.
Kara gösteriyor.
Şeyi hava bulutlu.
Sevgili bir şey var. Sana bir levrek. Gariban. Ha? Sen? Sanki yağış var gibi bulutlar dikinde dikinde duruyor.
Za za yok ka ya yok.
Kar yağıyor. Kar mı yağıyor Alper?
E ya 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 ya.
Hani ya? Şurada nasıl yonca mı ki şurada? Nasıl yeşeriyor? Yonca değil mi? Burada bizim harman geliyor. Şurada da şey yok değil şey. Çayır bunar mı değil buradan bura? Çayır bunarı, harman geliyor. Burada koyun sağmaya geliyor. Hüseyin'le benim <laughs> İyi İsmail. Sen çalışmaya gitmezdi. Annem de benim koyun sağmaya diye salardı. Bir tane sağmazdı. Bahçelerde seninle
Sağ olsun.
Sütü sağdım. Sen çığırıverdin, ıslık çaldın, gittim geldim. Sütü Şurası bir. Bura çarşı Alper. Biz çarşı demezdik, biz kumluk diyoruz. Kumluk. Şurası 101. Harca harca bitmez. A101'im. Şöyle bir güzel ki. Fatih abiye de para vereceğim. Bir boşuna gittik. Gelirken baktık kapalıydı. Sen gittik ya. Kediyi gördün mü Alper?
Usta bizim herhalde.
Biz elma toplamadan geldik. Alemi'nin elmasını bitirdik. Bu arada da akşam oldu. Ezan de okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Ne diyor baba?
Allah'ım sen büyüksün. Alper'e de bir kuva elma verdi adam. Alper elmayı götürüyor. Alper annene selam söyle, oldu mu? Hüseyin. Ben. Geleyim.
Yarın de.
Tamam, yarın geleyim.
Haber elmayı da geri gel.
Bilmem de.
Eve koy da geri gel.
Gel.
Hasan diyor bak hele elle.
Geleceğini değil.
Alper geri gelecek mi?
Götüremedim. <laughs> İboş.
Hasan derinin değil mi baba bu?
İboş elmayı al oğlum.
Hangisini? Aldım anne.
Şu telizli. Poşette ya.
Poşet ya kimin de?
Bizim bunda. Hüseyin poşete kim koydu elmayı?
O bizim değil ya.
Kimin ya?
Arabanın sahibi.
Sen mi koydun?
Ya bizim arabadan kalan elmalar vardı ya poşete.
He?
Şey kara. O yiyeceğimiş. İyi. Oğlum al şunu. Götürelim.
Tamam.
Hüseyin ben şey diyeceğim, unuttum bak hele. Sirkeyle azıcık tuz alalım diyeceğim. Şöyle kiloyla satılmaz mı ki? Torbayla almayalım kiloyla, bu turşu iyice bir eş oldu. Bir boş gitsin de alsın para bir de sonra ekmeğini yiyince. Yo ya.
Sen gitme, sen de annene bile gidelim. <coughs> Gitmeyin de. Gidelim.
Ekmeğini bir yiyelim de.
Tamam.
Bu turşuların şeysi yok oğlum.
Nasıl kızıyor? Ha? Hatice seni nasıl kızıyor oğlum?
Bak şunun şeyi yok. Şunun hiç sirkesi yok.
Ağzı şunda ağzı kapanmış, ben açtı, açıyormuş.
Onun şeyi az, tuzu az.
Tamam lan hadi götür bir yerime götüremedi lan.
Parası ne var mı? Bak da yoksa yoluyum.
Herhalde yok.
Ha! Ha! Alper nasıl koşuyor telizinden bak hele. Boş var mı?
Yok ana.
Anlat bakalım Hüseyin Usta.
Baba sabah gidiyor mu?
Vallahi yoruldum ya.
Baba.
Ne oğlum?
Yarın mı duruyor? Çatışıyla da değil.
Çatışıydı nereden
Kımıldamayalım hiç.
gitmeyelim ya. Oğlum yarın da bak burada evdeki işlerimizi görelim.
Şişe. Evde bir iş yok ki var şurada ona bayağı hani odun var. Bir çöktük bak diye şuraya da bak.
Mısır tevekleri ne pişirilecek?
Ne?
Mısır tevekleri.
Hızar yapılacak hızar.
O hızarına bir onu şişireceğiniz kesilecek.
Ben de şey Nine söyledi dedi. 2 gün gel de kaba vuralım diye. Yanına bir de işçi getirdi. Yaşar'a da gittim. Tamam dedi. O da Yaşar da tamam gidelim dediydi.
Ne zaman?
Sabahına gel dedi. 2 gün gel kaba vuralım dedi. Boş sandı. Ben de geleyim abi dedim. Babama sorayım dedim. Herhalde boşluk dedim. Burası çatı kurulmayınca orada bir işlem yapamazdık he biz.
O zaman gitsin çalışsınlar iki yemeğe iki yemeğe.
Ne yani boş duruyor biz kaç gündür boş duruyor.
Ve sizin oraya açılana kadar gitsin çalışsınlar.
Gitsinler o zaman ya.
Tamam.
Biz kendimiz halledelim. Yarın zaten ölene kadar elma toplayacak. Daha aleminkini yeni bitirdik.
Kendinize mi topluyorsunuz yarın?
He.
İyi. Arabayla mı gidiyorsunuz?
He.
Kim kim gidiyorsunuz?
Babam ben.
İyi.
Ayakkabılarım da battı ya.
Sil ya da Hüseyin diye bağırıyor.
Hey! Hissiyatı elmayı sesini taşıyor.
Elmayı götüremedi.
Haydi götür de gel haydi.
Hani Esra nerede?
Geliyor hadi.
Götüremedi bak adam. Daha bize tek bir kova elma. Koşuyor bakayım boşu boş.
Bak bak bak. Onu koyup gelecek anne koşarak gelecek. Ne yapayım gördü ondan koşuyor bak. <laughs> Al anne.
Nasıl gidiyor?
Topladın mı abla? Yok ya, bol elma yedi Alper orada ya.
Başlasın.
Başladı.
Bahçeden de girdim soğan, çıtlık, pırasa onları yıkıyorum bacılarım. Akşam yemeği yiyecek. Diyemedim de akşam yemeği yiyecek. Gelin buyurun hep beraber yiyelim. Sizler yemek ne yediniz mi bacılarım, kardeşlerim? Ne yemekler yaptınız, ne yemekler pişirdiniz? Heh. Kendi bahçemizin çıtlıkları bunlar. Ayşe de şey pişirmiş, patlıcan yemeği, pilav. Vallahi biz bu her tarafa gittik bacılarım. Hastaneye babama gittim. Ondan sonra elma toplamaya gittik.
Tamam.
Evet.
Çıktı. Burası.
Bu da çıtlığımız. Şu da yemeğimiz. Bu. Boşver bana benim çekeyim. Otur da verelim oğlum. Nalan bazımı da çantadan da getirelim.
O zaman yedik ki.
He, dördünde.
Vallahi Evet.
Beşte neydi beş?
Birini ben yedim, birini yengem yedi.
Hı.
Ne konuştun orada?
Ben mi?
He.
Konuşuyor mu? Sen açtın abini.
He. Gerek biz ikisi olmaz.
He. Şeyi kapattın mı kuyu?
He, kapattım.
Sulanaydı biz ekmeğe yene kadar.
Hı?
Sulanaydı.
Ya hortum delik ya.
Balkona mı geliyor?
Evet.
Çamaşır da ıslatıyor zaten hortum.
Şurada çıtlık. Şunlar da yeşil soğan. Altında pırasa, soğan. Gayrı benim günüm doğdu buradan çıtlık, soğan. Pancar tarlalarının içinden toplar gelirim. Şurada bulgur pilavı.
Anne ben 2-3 gündür gözlüğümü unutup unutup gidiyorum.
Neyi?
Gözlüğümü.
Unutma. Turşumuz.
Ya bana hatırlat da unutmayayım.
Tamam. Neyse canlarım benim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomuz bayağı bir geç kaldı. Biz orada hastaneye, hastaneden sonra Amezer koyuna. Ondan sonra gel git. Bahçeye gir. Elini yüzünü yıka diyenin gibi. Akşam oldu. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Hadi iyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Önce sağlığınıza dikkat edin bacılarım, kardeşlerim. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Kanalıma abone olun, destek olun. Abonelikler ücretsizdir bacılarım, kardeşlerim. Bugün şöyle ıcıcık ağzımın tadıyla ekmek yiyeyim. Allah razı olsun. Babam için çok dua eden bacılarım, kardeşlerim var. Yine diyorum yine hepimiz sağlığımıza dikkat edelim. Önce sağlık. Buradan da tüm hastanede yatan hastalara Rabbim şifalarını versin. İçinde babama da verdi. Buradan herkesin hastalarına da dualar ediyor bacılarım, kardeşlerim. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çoluğunuza, çocuğunuza, işinize, dostunuza. Herkese selam söyleyin. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Özlem'in yaşantısında kalın. İyi akşamlar.
Annemin kanalına abone olun.